Merhaba arkadaşlar. Bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi bu konular TYT mi AYT mi? AYT'yi nereden anlayacağız diye. Arkadaşlar TYT konularının tamamı AYT konuları zaten. Yani TYT'deki her konu AYT'de var. Artı AYT'de 1, 2, 3 yani 3 tane de fazladan konumuz var. Peki siz bunu nasıl anlayacaksınız? Ben AYT videolarına geldiğinde size bildireceğim. Daha sonra söylemek istediğim şeylerden biri bizim çözdüğümüz sorular güncel. Ben size güncel müfredata göre bir video ders notu hazırladım. Ben sizin videolarınızı güncel müfredata göre çekiyorum. Bu da diğer soru. Daha sonra çok kolay soru çözüyorsunuz diyorsunuz. Buna da cevabım şudur. Arkadaşlar benim çözdüğüm soruları dinleyip gerçekten anladıktan sonra bütün olan sorular hangi kitap, hangi yayın ne olursa olsun çözemeyeceğiniz hiçbir soru yok. Çünkü ben size görebileceğiniz bütün sorulara değiniyorum. Ben kolay soruyu çözmeden önce kolaylaştırarak anlatıyorum size. Yani burada altını çizmek istediğim şey bu. Siz eğer benim anlattığım videodaki soruları bir kere çözüp bir kere de tekrar ettikten sonra çözemeyeceğiniz hiçbir soru yoktur geometriden. Bunun altını çizmek istiyorum. Bunları bana çok soruyorsunuz. Ben size cevaplamak istedim. Kendinize iyi bakın. Size iyi çalışmalar diliyorum.